Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Oo, salak. Berat Ali mal mısın?
Padişah demiş ki bu maymuna mı deli oluyorsun sen? Hani o kadar çirkinmiş ki.
Arkadaşlar daha demin Berat Ali'nin yaptığı büyük hata. Vallahi Gale baba acımaz. Laz'a bakın ya. Piper'ı çıkartana kadar makyaj yaptı eşim.
Mecnun da demiş ki sen ona bir de benim gözümle bak.
Bu ne? Bu ne ki? Ha, Brawl Stars. Brawl Stars azıcık izleniyor. Azıcık oynanıyor sonra artıyor. Vay. Vay kapak. Vallahi billahi kapak değil. Devam ediyor lan. Ve tüm dünya Brawl Stars oynar bebe.
Don't you open up that window, open up that, open, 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 open,
Ne oldu böyle? Ne alakaydı?
Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese efsanevi çıksın.
Böyle videoyu da verdim. Abi bu kesin var ya, her videoyu koyuyorlar abi. Ama hakkıdır koyar.
Yüzünde 5 kilo boya, kaşlar kalem, tırnaklar takma, gözler lens. Ondan sonra abla star bebeğim. Abla star falan değil. Ablan modifiyeli Doğan Selex bebeğim.
Dost dediğin kara günde
Vay. Ne alakaydı onu anlamadım. Karagünde belli olur mu?
olurmuş. Kapatın ışıkları, dostlarımı sayacağım.
Vay. Reis. Anne.
Anne! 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 Sen seslenirsin lan bana. Gerizekalı, beyinsiz ya. Ne dedin sen? Sen ne dedin ne?
Kızlar
Vay Shelly Baba Pro. Hak edersin.
erkekleri üzmeyin be. Üzmeyin. Biz çok masumuz. Biz çok masumuz. Biz çok
Laz ne diyorsun Laz ya? Adam Laz Baba Pro.
masumuz.
Bilmem unuttunuz mu ama Pasifika Northwest işlerinde en kötüsü. Ve bunu sadece
Dur ne dedi? Ne dedi orada? Dur bu değil.
bilmem
Bilmem unutsunuz ama efsanelerin içinde Crow en kötüsü.
unuttunuz mu ama Pasifika Northwest işlerinde en kötüsü. Ve bunu sadece kıskandığından söylemiyorum.
Leon'la şey daha iyi.
Burada olsa yüzüne de söylerim.
Yıllardır
Cüzdanımda bereket duası diye sakladığım yazıyı tercüme ettirdim. Arap nakliyat şirketinin iş ilanı çıktı.
Velahu velahu velahu. Alakası yoktu. Bence değil.
Biliyor musun? Kadınlar hayatları boyunca 100.000 yalan söylermiş. Erkeklerse bunun 3 katı.
Peki erkeklerin en çok söylediği yalanı biliyor musun?
Ne olabilir ki?
Beni Я люблю тебя.
Vay. Vay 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 vay. İşte bu iyiydi. Bu gerçekten iyiydi arkadaşlar. Çok aşırı derece iyiydi. Vay. Reis yapılır mı la Piper gibi adama? Yapılır mı böyle bir hareket be reis? Aha. Saçma olmuş. Ben pek beğenemedim arkadaşlar.
Tatlımı kesme. Tatlımı kesme. Sana ne?
Aa, hadi yapıştır yapıştır yapıştır. Abi. Bu Mortis neymiş arkadaşlar? Vallahi Mortis'ten korkulur beyler.
No manita, no dırdır. Geziyorum fıldır fıldır.
Amacı neydi arkadaşlar? Bunun amacı da yok abi. Oo güzeldi bu. Bu güzeldi arkadaşlar. Müteahhisiyle yalnız kaldığında ne yapar? Aa. Abi salak saçma. Ya vallahi. Neydi? Vay. Berat Ali Ümit Sakalı helal olsun abi.
Ve sen benim best friendimsin.
Ama yoktu.
Ben seninle küstüm, tamam mı? Tam bir salaksın. Kendi diyen kendi olur, bunu eşek olur.
Abi saçma. Vallahi saçma, billahi saçma. Oha! Reis Primo.
Vay kardeş. Frank geberdim be babito.